Hoş geldin Kerim abi. Bugün de iş bulamadı herhalde.
Sen öyle her şeye karışma. Kendi işine bak, kendi işine.
Özür dilerim.
Ne çabuk havaya girdin sen ya.
Abi özür diledim.
Abla bunlar da tamam.
Öbürlerinin yanına koy şimdilik.
Girsene içeri, durma kapıda, gir.
Aa.
Sirke satıyor gene.
Ne zaman geldin sen?
Şimdi
Nasıl geçti bugünkü görüşmeler?
ne olabilir ki sence? Katil olarak yargılanacak birine kim iş verir ki?
Üzülme.
Söylemesi kolay.
Hiç de değil. Ben de en az senin kadar üzülüyorum. Ama hep böyle olacak değil ya. Biri olmasa biri. Sonunda bir iş bulunacak.
O değil de çok sıkıştık ya. Toptancıya borç var. Dükkanın kirasını da ödeyemedik bu ay. Ne diyeceğiz mal sahibine? Böyle mi anlaştık? Hiç aksatmayacağız demedik mi?
Ablam konuştu onunla. Önümüzdeki ay ikisini birden ödeyeceğiz.
Arabayı satmayı düşünüyorum.
Olmaz, araba bize lazım.
En azından şu borçları bir kapatalım, sonra başka alırız yine.
E halden nasıl mal getireceğiz? Bak okulun siparişlerini götürmek için seni bekledik. Taksiyle oradan oraya dolanmak daha pahalıya gelir bize.
Of. Para sıkıntısı eksikti.
Niye hiç konuşmuyoruz seninle?
Konuşacak bir şey yok. Her şey ortada işte.
Hayır, her şey senin içinde, gizli köşelerinde.
Mehmet, şu tepsileri de sen al. Dikkat et ama dökme sakın, düşürme.
Kerim, arabanın anahtarını verir misin? Okuldan sipariş bekliyorlar.
Tamam, ben giderim.
Sen yorgunsun, dinlen biraz. Ben hallederim.
Çalışan sizsiniz, yorulan ben miyim?
Hay Allah. Ha, müşteri geldi.
Daha ne kadar kaçacaksın bizden?
Mustafa arıyor.
Yeni bir gelişme vardır, sen aç istersen. Kerim. Efendim Mustafa.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, ne oldu?
Savcılık Turaner Bey'in intiharı ile ilgili soruşturma için Yaşaranların ifadesini istemiş.
Biliyorum, biliyoruz, her şeyden haberimiz var. Kadir abi takip ediyor.
Ha öyle mi? Haberiniz yoktur diye belki aradım.
Sağ ol.
Sen iyi misin?
İyiyim dedim ya.
Sesin sinirli geliyor. Bir problem mi var?
İşteyim, müşterilerim var. Hadi meşgul etme lütfen.
Anladım. Tamam. Ha az daha unutuyordum. Meltem benden senin numaranı aldı.
Niye?
O da mahkemeye çıkıp senin lehine tanıklık yapacakmış.
Aa, çok iyi.
Elin daha güçlendi şimdi. Artık her şey yeniden başlayacak.
Bitmemişti ki başlasın. Sen de ilk duruşmada söylediklerini geri alması için Hacer'i ikna et.
Edeceğim, merak etme.
Kim? Mustafa mı?
Hadi bekliyorlar hadi.
Bak ne olursa olsun beni bir daha arama, tamam mı? Biz de takip ediyoruz yaşaranların durumunu. Biz de alıyoruz haberleri. Senin aramana gerek yok.
Kocanı huzursuz mu ediyorum?
Hayır, beni rahatsız ediyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.